Köyünü Kaybeden Kadın, Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Üzerinde çeşitli renkte birçok bez ve kumaş parçaları takılmış bir tutam çalıya benziyordu. Gerçi onun için doğrudan doğruya bir bostan korkuluğu gibiydi demek daha uygundur. Fakat buna gönlüm razı olmuyor. Böyle bir benzetme ona karşı belki bir hakaret teşkil eder. Köyünü kaybetmiş bir kadından vücudu bir diken gibi kurudur ve aynı zamanda üstü başı paçavralara bürülüdür diye neden hakaretle bahsedeyim? Özellikle pekala biliyorum ki bütün bir felaket içinde hiçbir insan ne korkunç, ne iğrenç, ne de hor görülmeye layıktır. Bu hakikati diğer birçok hakikatler gibi emsalsiz bir elem diyarı olan Anadolu'da öğrendim. Orada sefalet denilen şey o kadar yüksek bir dereceye varmıştır ki adeta yücelmiş, güzelleşmiş, tatlılaşmıştır. Bizim yanımıza girerken büyük bir tereddüt anı geçirdi. Kapıdan dönecek oldu. Fakat birdenbire büyük bir cesaretle çarıklarını eşeğe bıraktı ve bize doğru ilerledi. Bulunduğumuz yer resmi bir dairenin bürosudur. Dört kişiyiz. Kimimiz yazmakta, kimimiz okumaktayız. Kadının nazarları ilk defa benim gözlerime tesadüf ettiği için hemen bana yaklaştı. Titrek ve perişan bir sesle, "Kuzucuğum, bir şey diyeceğim, bir hacetim var, beni dinler misin?" dedi. "Peki söyle söyle," dedim. "Allah senden razı olsun. Ben köyüme gitmek istiyorum. Kaç aydır buralarda dolaşıyorum. Bir türlü yolunu bulup gidemedim. Bak halime, ne üstte kaldı ne başta. Köyü düşman bastığı zaman iyi kötü neyimiz varsa bizim kanıya yükleyip yola çıkmıştık. Ta orada Koçaş diye bir köy var. Onun ötesinde bir köy daha var. Şimdi adını unuttum. İşte oraya vardık. Ben gergef işliyordum. Çocukların her biri bir tarafa dağıldı. Ondan sonra yüzlerini göremedim. Yok yok, tövbe. Oğlum Osman'a bir defa daha bir yerde rast geldim. Ama o vakit muharebe vardı. Biz Koçaşlılarla Hamam Karayi'ye kaçıyorduk. Yolların üstüne bir de baktım ki Osman. Osman'ı büyük bir delikanlı sanma. on üç on dört yaşında ya var ya yok. Ha ne diyordum? Osman'ın yanında daha birkaç köy kızanlarıyla beş on düşman askeri önüne katmış götürüyordu. Oğlumun boynuna atılmak istedim. Çekil kadın çekil, yoksa süngüleriz dediler. Çocuk da eliyle gelme gelme dedi. Ne bileyim orada dizlerimin bağı çözülüvermiş, düşüp bayılmışım. Koçaşlılar beni yolda bırakmışlar. Can korkusu bu. Herkes kendi başının derdine düşmüş. Darılmam, vallahi darılmam. Emme ondan sonra çekmediğim kalmadı kuzucuğum. Issız dağ başlarında günlerce dolaştım. Oradan buradan top sesleri geliyordu. Bazen uzaktan uzağa bir köyün alevler içinde parlayıp parlayıp söndüğünü görüyordum.
Bir akşamüstü tam bir köye varacağım sırada bir de baktım ki ahali bağırışarak sağa sola kaçıyor. Bunlardan beş on tanesi benim tarafıma koşuştu. Amanın yanıyorum, amanın nereye gidelim diyorlar. Erkeklerimizi de unuttum. Ben de onlarla beraber bağırıp çağırmaya başladım. Bunun üzerine bir tabur asker bizi kuşattı, süngüleri taktılar. Bizim ödümüz koptu, kuzular gibi birbirimize sokulduk. Yere çömeldik. Kadın durdu, bütün söyleyeceklerini unutmuş gibiydi. Esasen bahsin tamamıyla dışında olan ve önü ardı bulunmayan bu tahsilatın onun istediği şeyle ne alakası olabileceğini bir türlü anlayamıyordum. Sözün kısası, sen asıl ne demek istiyorsun onu söyle, dedim. İşte onu anlatıyorum ya, dedi. Ben köyüme gitmek istiyorum. Allah aşkına beni köyüme gönderiniz. Bak düşman her yerden çekilmiş, gitmiş diyorlar. Herkes yerli yerine dönüyor. Ben tek başıma ortada kaldım. Burada hiç tanıdığım yok. Bizim köyü soruyorum, hiç kimse bilmiyor. Geçen gün sora sora Kabe'ye gidilir dedim, yola çıktım. Ah evlat, kaçıncı yollara düşüşüm bu? Bir asker kadıncağız eliyle güneye doğru uzun işaret yaptı. Şöyle gidersin, üç günde köyüne varırsın, dedi. Gittim, gittim. Vallahi ne sağa ne sola saptım. O askerin dediği gibi dosdoğru yürüdüm. Yollar bana mısın demedi. Uzadıkça uzadı. Hiç de barınacak yer kalmamış kuzucuğum. Her taraf viran, her taraf ıssız olmuş. Bizim çocuklar acaba şimdi nerede ki? Felaketin, yorgunluğun, açlığın muhakkak bir hezeyana düşürdüğü bu biçare kadının beyni o anlattığı yerler gibi alt üsttü. Onu tekrar asıl maksadına davet ettim. Kadıncağız gene aynı tarzda sözüne devam etti. İşte onu anlatıyorum ya, ben köyüme gitmek istiyorum. Bana bir yol gösterin yahut da gidenler varsa onlara katı verin. Ben gayri yalnız yola çıkamam. Halim kalmadı. Hem korkuyorum, korkuyorum. Hakkım da yok mu ya kuzucuğum? Devletin ülkesi büyük. Kayboluyorum. Dağ başında kayboluyorum. Zaten her taraf hayvan leşiyle dolu. Kurtlar, kuşlar üşüşüp duruyorlar. Bir gün içimizden birinin sabrı tükendi. Yarı öfkeli başını kadına çevirdi. Valide, köyünün ismini söyle. Nerededir? Hangi kasabaya tabidir? Yoksa yeter artık sus, dedi. Kadının zaten sarı olan yüzü bembeyaz kesildi. Şaşkın şaşkın bir bana bir onlara baktı. Köyün adı mı? Dur bakayım. Köyün adı diyordu ve bir türlü bulamıyordu. Demin kızan arkadaş gülmeye başladı. Bunun üzerine biraz evvel fena muameleden ürküp şaşıran kadın kendini topladı. Gözleri birden hatıra gelen şeylerin aydınlığıyla parladı.
Ortaklar köyü, evlat bilmeyecek ne var? Ortaklar Seyit Gazi'den biraz ötede, dedi. Kadıncağız o havalinin henüz düşman işgali altında bulunduğunu bilmiyor ve bu taraftaki köyler gibi oralarında kurtulmuş olduğunu sanıyordu. Fakat hiçbirimiz ona bu hakikati söylemeye cesaret edemedik ve mahzun gözlerle birbirimizin yüzüne baka kaldık. Kadın bir imkansızlık karşısında bulunduğunu sezerek ağlamaya başladı. O vakit ben niçin bilmiyorum, neden bilmiyorum ona dedim ki, peki bir hafta sonra seni köyüne göndereceğiz ve gidinceye kadar yemeğini içmeğini temin edeceğiz. Lakin günler geçti, haftalar geçti. Kadını bir türlü köyüne göndermek mümkün olmadı. O her gün bize geliyor, ağlıyor, yalvarıyordu. Biz gene peki peki göndereceğiz diyorduk. Gerçi birkaç defa birkaç yerden bizim sakladığımız feci hakikati kendisine haber verenler olmuş. Fakat o inanmakta devam ediyor, resmi bir dairede işittiği için bizim sözümüze daha ziyade inanıyordu. Belki de sonsuza dek beklemeyi, büsbütün ümidi kesmemeyi tercih ediyor. Sabah akşam gelip yanımıza sokuluyor, gözlerimizin içine bakıyor, ne vakit, ne vakit diyordu. Başlangıçta dayak yemiş bir çocuğun hıçkırığına benzeyen feryatları gittikçe bir derin inilti halini alıyordu. Bu ses bizim için sanki düşman istilası altında kalan bütün Anadolu topraklarının bağrından çıkan bir milli felaket çığlığıydı.